Mod kurmakta sorun mu yaşıyorsun? Mod kurarken hangi modu hangi sıraya koyacağınızı bilemiyor musunuz? O vakit bu ekrana iyi bakın. Çünkü bugün sizlere göstereceğim bu mod sayesinde bundan sonra mod sıralama konusunda herhangi bir problem yaşamayacak. Yüklemiş olduğunuz modlardan hangisinin çalışmadığını anında görebilecek ve oyuna tıkladığınızda bütün modlarınız otomatikman sıralanmış bir şekilde, unblock D L L yapılmış bir şekilde karşınıza gelecek. Evet sevgili dostlar, kullandığımız modumuzun adı Butterloader. Butterloader, Bannerlord'un kendi launcher'ın içerisine bir Options sekmesi ekliyor. Options sekmesine tıkladığınızda Fix Common Issues tıklı gelmiyor. Buna tıklamanızı tavsiye ediyorum. Oyuna girerken yüklediğiniz modların otomatikman sıralandığını ve sizin oyununuzda uyumlu olmayan modların hata verdiğini görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Bundan sonra bu modu kullanarak modları artık çok daha basit bir şekilde kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Butterloader'ın web sitesine girip indirdiğiniz dosyayı Bannerlords içerisine atmanız.